Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle sarı bir bebek yünü var. Bu yünle sizler için güzel bir model hazırladım. Hem bebek örgülerinde hem de yetişkinler için kullanabileceğiniz kolay bir model. Yeni başlayanlar bile bu modeli yaparken e, zorlanmadan yapacaklardır. E, modelimiz e, iki şiş üzerine yapılıyor. Hemen şişlerimi de göstereyim. Ben kendi ipimin kalınlığına göre üç buçuk numara şiş tercih ettim. Siz kendi e, kullandığınız ipin üzerinde belirtilen şiş numarasına göre yaparsanız e, güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. E, ilmek atarak başlayacağım hemen şişlerime şöyle. E, bu model için ilmek atarken arkadaşlar ikinin katı olacak şekilde ilmek atıyoruz. Yani istediğiniz genişlikte olabilir ama ikinin katı olacak şekilde ilmeğimizi hazırlayalım. Şöyle parmağımı sarıyorum. Alttan geçip bu şekilde. Herkesin farklı bir ilmek atma yöntemi var. Ben bu şekilde atıyorum. beş tane oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane şu anda yeterli. Küçük bir parça göstereceğim. İstediğiniz büyüklükte siz başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ilmeğimi hazırladım. Şimdi örneğimin diğer yönünü döndüm. Burada şöyle göstereyim. Bir sıra kenar ilmeğimle beraber düz örerek başlayacağım. Bu sırayı tamamen düz örüyorum. Bu şekilde. Çok sık örmemeye çalışın. Eğer eliniz çok sıkıysa yarım numara büyük şiş kullanabilirsiniz. Model biraz böyle gevşek olduğunda daha güzel duruyor. Bu şekilde ilk sırayı yapıyorum. Son ilmeğe kadar burada örüyoruz arkadaşlar. Son ilmeğimi de ördüm. İlk sıramız bu şekilde oluştu. Şöyle göstereyim. Modelimiz örneğin bu yüzünde olacak. Hemen diğer tarafa döndüm. Bu sefer bu sırayı tamamen ters örüyorum. Kenardaki ilmeğimi de ördüm. Tüm ilmeklerimi ters olarak son ilmeğe kadar örüyorum.
Şu anki görüntü bu şekilde. Diğer yönünü döndüm. Bu sırayı da ördükten sonra artık modelimizi kuracağız. Yani üç sıra, bir sıra ters, bir sıra düz örüyoruz. dördüncü sırada örneğimizi kuruyoruz arkadaşlar. Yine bu sırayı da düz örüyorum. Örneğimizi ters taraftan kuracağız ama modelimiz düz tarafta çıkacak. Bu sırayı da bu şekilde, üçüncü sırayı da düz örerek bitiriyorum. Bu şekilde yaptık. Şimdi burada örneğimizi kurmaya başlıyoruz. üç sıra bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine modelimizi kuracağız. Modelimizi örneğin ters tarafında kuruyoruz. Ee, ancak modelimiz örne-, e, örgümüzün düz yönünde çıkacak. Hemen kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya geçirdim. Şuradaki iki ilmeğimin birden önünden giriyorum. Bu şekilde. Sonra bu iki ilmeği kesiyorum. Yine iki ilmek yerine iki tane ilmek yapmış oldum. İki ilmeğin önünden giriyorum. Sonra buradaki iki ilmeği birden birleştiriyorum. İki ilmeğimin önünden giriyorum. Buradaki iki ilmeğin birden içinden örüyorum. İlmeklerin önünden giriyorum. İki ilmeği birden örüyorum. İlmeklerimin önünden girdim. İkinci ilmeğin önünden. Burada her iki ilmeği birden düz olacak şekilde örüyorum. İlmeklerin önünden girdim. İki ilmeğimi birleştirip düz örüyorum. Yine iki ilmeğin önünden giriyorum. İlmeklerimi birleştirdim ve düz ördüm. Yine son iki ilmeğim kaldı. Bu son iki ilmeğimde de ilmeklerimin önünden giriyorum. Arasından değil, ön kısmından. Sonra iki ilmeği birden düz örüyorum. Son kalan ilmeğimi de yine düz ördüm. Şöyle bir görüntü yaptık. Şişimizin üstünde. on sekiz ilmekle başlamıştım. Yine üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi, on sekiz ilmeğim var. İlmek sayısı değişmiyor. Şimdi örneğimizin e, asıl görünen kısmına, örnek görünen kısmına döndük. Burada yine kenar ilmeğimi örmeden şişimin üzerine alıyorum. Bir sıra düz öreceğim. bir, iki, üç, tüm ilmeklerimi teker teker.
Hepsini örüyorum. Geri dönüşü ters örüyorum. Son ilmeğimi de ördüm. Örneğim çıktı şöyle. Geri dönüşümü ters öreceğim. Geri dönüşte de yine ilk ilmeği örmeden geçirdim şişime. Diğerlerini ters örüyorum. Biraz bol örmeye çalışın arkadaşlar. Gevşek yapmaya çalışın. Model biraz gevşek olduğunda hem örmesi rahat hem de daha kendini gösteriyor. Bebek yeleği falan düşünürseniz eğer bu modelden çok güzel yakışıyor bebek yeleklerine. Bu şekilde hepsini ters ördüm. Son ilmeğim de dahil. Arkadaki görüntüsü böyle oldu. Şimdi düz yönlü dönüyorum. Düz tarafta yine bir sıra düz öreceğim. üç sıra başlarken ördüğümüz gibi yine üç sıra burada da olmuş oluyor bu üçüncü sıramız. İlk ilmeği örmeden geçirdim. Sonrakileri düz örüyorum. Bir sonraki sırada yine ilmeğimi, e, örneğimi yerleştireceğim. İlmekler üzerine. Son ilmeğimi de ördüm. Bu şekilde yaptık. Şimdi diğer tarafta yine örnek yerleştiriyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden geçirdim. bir ve ikinci ilmeğimin ipimi arkaya aldım. bir ve ikinci ilmeğimin önünden giriyorum. Sonra bu iki ilmeği birlikte birleştirerek düz örüyorum. bir ve ikinci ilmeğimin önünden geçiyorum. Bu iki ilmeği birleştirip düz örüyorum. Yine bir ve ikinci ilmeğimizin önünden giriyoruz. Bu iki ilmeğimizi birleştirip düz örüyoruz. Yine bir ve ikiden şöyle ön taraftan girelim. İki ilmeği birleştiriyoruz. Yani ilmek sayısını ayarlıyoruz aslında. Bir arttırdık, bir azalttık. Bu şekilde yaptık. Satırımızın sonuna kadar bunu bu şekilde bitiriyoruz bu sırada. üç sırada bir, dördüncü sırada örnek koyuyoruz. O şekilde devam ediyor.
Arttırdım yine. Yine birleştirdim. Son ilmeğimi de düz ördüm. Düz yönde yine örneğim oluştu. Bu sırayı yine düz örerek dönüyorum. Kenar ilmeğimi örmedim. İpim arkada. Hepsini düz örerek örneği tamamlıyorum. Bu şişimin ucu biraz küt. Beni biraz zorladı açıkçası. Bir daha bunu kullanmayı düşünmüyorum şu anda. Daha sivri uçlu olursa özellikle böyle ilmekten girerken daha bizi zorlamayacak, yormayacak diye düşünüyorum. Bu şiş beni biraz, çok sık kullandığım bir şiş değil. Bu nedenle biraz zorladı. Hepsini bu şekilde ördüm. Modelim böyle çıkıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle bir model oldu. Ben şimdi size daha önce küçük bir parça hazırlamıştım. Onu göstereceğim. O modelde de biraz daha çok olduğu için daha güzel kendini fark ettirdi. Böyle koyu sarıyla yapmıştım. Ee, inşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum öncelikle. Güzel bir model, kolay bir model. Ee, söylediğim gibi yaparsanız, ikinin katları şeklinde başlarsanız aynı benimki gibi olacaktır. Her tür iple yapılabilir. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.